Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bölme işlemi ve kısa yoldan bölme işlemi yapacağız. E o zaman bakalım bakalım bugün bu konuda neler göreceğiz, bunları neler öğreneceğiz bu konuyla alakalı. Hemen evimizin pencerelerini açıyoruz. Bölme işleminin elemanlarını yapacağız. Bölümün basamak sayısını, yani bölme işleminin elemanları neler, bunları göreceğiz. Arkasından bölümün basamak sayısı, bunları nasıl bulabiliyoruz? Bununla ilgili yöntemlerimiz var, bunları öğreneceğiz. Daha sonra kısa yoldan bölme işlemi yapmayı öğreneceğiz ve videomuzda sayesinde bölme işlemini en güzel, en harika, en iyi şekilde öğrenmiş olacağız. Tonguç, sen de buradasın. Buradan e, en güzel şekilde birlikte göreceğiz. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim öğretmenim.
Harika o zaman. Herkes hazırsa Tonguç, sen de hazır mısın?
Hazırım öğretmenim.
Tamamdır, başlayabiliriz o zaman konumuza. Bir karpuzumuz var burada bölme işleminde. Şimdi karpuzumuzu ne yapıyoruz? Bıçakla bölüyoruz değil mi? Böldüğümüz zaman elimize aldığımız şey bir parçası o karpuzun, bir dilimi. Sonra e, karpuza yedikten sonra artık dış kısmını yemeyiz. O dış kısmını atarız. O da elimizde kalan olur. Yani bir bütünümüz var. Bir karpuzumuz var mesela burada, bir bütünü. Böldüğümüz zaman bölen bir aletimiz var. Sonra bu bölende e, bir bölümümüz var. Elimizde bir parça karpuz, bunu yiyoruz. Yedikten sonra artık atacağımız kısımda kalanımız bu şekilde resmedilmiş. E bakalım biz aslında elemanlar nelermiş görmüş olalım. Bölme işlemi. Şimdi e, bölme işleminde bölünenimiz var. Bu bölüneni bölen bölenimiz var. Sonra e, kaç parçaya ayrıldıysa bunu bulacağımız bölümümüz var. En sonda kalanımız var. Yani e, bütün işlemi yaptıktan sonra o geriye kalan, arta kalan şey kalanımız olmuş oluyor. E, bölme ile ilgili bir takım işlemlerimiz vardı bizim. Ne, tekrar mesela bölünene nasıl dönebilirdik? Bölüneni bölenle bölümü çarpardık. Sonra kalanı da eklerdik. Bölünene eşitlenmiş olurdu bu durum. Bulutumuz var. Bulutumuzu açalım bakalım. İçinde ne yazıyor? Kalan her zaman bölenden küçük olmalıdır diyor. Yani bizim kalanımız daima bölenden küçük olmalıymış. Anladın mı Tonguç bunu?
Anladım öğretmenim.
Çok güzel. O zaman hadi bakalım nasıl işlemlerimiz var, nelerimiz var. Isınma sorusu. Verilen bölme işleminde bölüm ile kalanın toplamını bulalım demiş. E bulalım bakalım nasıl yapacağız? Önce bir bölme işlemimizi yapalım. doksan iki, e, dokuz yüz yirmi dört aslında var burada. Ama ben kırk ikiyi dokuzun içinde arayamayacağım için doksan ikinin içinde ararım. doksan içinde kırk iki, doksan ikinin içinde kırk iki. iki kere var dersem ben iki kere kırk iki, yani iki kere iki dört. iki kere dört sekiz. seksen dört oldu. Şimdi doksan ikiden seksen dördü çıkaracağım. ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıkarırsam burası da sekiz. Burada sekiz kaldı. sekizden sekiz çıktı sıfır. sekizde kırk iki yok. Bu dördü hemen aşağıya indim. seksen dördün içerisinde kırk iki. iki kere var. iki kere iki dört. iki kere dört sekiz. Çıkardığım zaman sıfır sıfır. yirmi iki olmuş oldu bölümüm. Hemen yazalım. Bölüm yirmi iki. Kalan sıfır oldu. Bunu toplarsak zaten bir sayıyla sıfırı topladığım zaman direkt o sayının kendisine eşit olduğu için bölümle kalanın toplamı da yirmi iki oldu. Bu da kalansız bir bölme işlemi olmuş oldu. Model soru. Aşağıda verilen bölme işlemlerinin kalanlarını karşılarında verilmiş olan sayılarla eşleştiriniz. iki yüz otuz yediyi yirmi bire bölmüş. Hadi yapalım. Şimdi ikinin içinde yirmi bir yok. yirmi üçün içinde yirmi bir. Bir kere var. bir kere yirmi bir. yirmi bir yazdım. Burada iki. ikiden ikiyi çıkardım sıfır. yirmi yedinin içerisine yirmi bir ayıracağım. O da bir kere. bir kere bir, bir. bir kere iki, iki. Çıkardığım zaman altı oldu. Burası da sıfır. Kalanım altı. Bölümüm on bir oldu. Ee, sonra bakıyorum altı kalan burada. Hemen eşleştirelim burayı. Şimdi dört, üç yüz kırk sekizi elli üçe böleceğiz. Bunda kalanı bulacağız. Onu da eşleştireceğiz. Bakalım. üçün içerisinde elli üç yok. otuz dördün içerisinde elli üç yok. üç yüz kırk sekizin içerisinde elli üç olacak. Şimdi kaç tane olabilir düşünüyorum. Şimdi beş ile çarpsam burayı. beş kere elli böyle düşündüğümde elli elli sayayım. Sanki iki yüz elli, iki yüz altmış gibi bir şey oldu. altı ile çarparsam sanki olacak gibi. Hemen altı ile bakalım. altı kere üç, on sekizin sekizi. Elde var bir. altı kere beş, otuz. bir de elde otuz bir. üç yüz on sekiz yazdım. Şimdi çıkaralım bunu. sekizden sekiz çıktı sıfır. dörtten bir çıktı üç. üçten üç çıktı sıfır. otuz oldu kalanım. Zaten elli üçten küçük olması gerekiyordu kalanım. Evet, tamam, o zaman otuz doğru. E, otuzda hemen baktığımda eşleştirmiş oldum. altı yüz yirmi beş yirmi sekize böl diyor. Şimdi altı yüz yirmi beşi böleceğiz. altının içerisinde yirmi sekiz yok. altmış ikinin içerisinde yirmi sekiz. Düşünüyorum, bir kere desem çok küçük olur. İki kere desem sanki olacak gibi. ikiyi deneyeyim. iki kere sekiz on altının altısı. Elde var bir. iki kere iki dört. bir de elde beş dedim. altmış ikiden elli altıyı çıkaracağım. ikiden altı çıkmaz. on ikiden çıkardım bir onluk alıp. altı oldu. Burada beş kalır. beşten beş çıktı sıfır. altıda yirmi sekiz yok. beş indim aşağıya. altmış beşin içerisinde yirmi sekiz. Yine iki kere derim ben. iki kere yirmi sekiz ne demiştim? elli altı demiştim. Çıkarma işlemi yaptığımda beşten altı çıkmaz. on beşten çıktı dokuz. Burası sıfır oldu. Kalanım dokuz olduğu için bunu direkt burayla eşleştirebilirim. E doğru sonucunu da bu şekilde bulmuş olurum. O zaman vakit kaybetmeyelim ve bir sonraki sorumuza geçelim.
Taksitli soru. Yukarıdaki karyola ve dolabı alan Emre Bey ödeme yaparken iki yüz otuz T L peşin verip geri kalanı altı taksite böldürmüştür. Buna göre Emre Bey'in bir aylık taksit tutarını bulalım. Şimdi e, ikisini de alıyormuş. İkisini de aldıktan sonra iki yüz otuz lirayı peşin verip kalanı altı taksite böldürüyormuş. O zaman biz bunun ikisinin toplam fiyatını bulalım. Toplamda ne kadar ödeyeceğini görmüş oluruz. dört yüz yirmi ile altı yüz otuz sekizi toplayalım. sıfır sekiz daha sekiz, iki beş, şey iki üç daha beş, dört altı daha on. bin elli sekiz oldu. Bunun iki yüz otuz lirasını peşin veriyormuş. bin elli sekizden iki yüz otuzu çıkaralım. sekizden sıfır çıktı sekiz, beşten üç çıktı iki, sıfırdan iki çıkmaz, ondan iki çıktı sekiz. sekiz yüz yirmi sekiz oldu cevabım. Şimdi sekiz yüz yirmi sekizden neyi çıkaracağız? Hemen düşünüyoruz. sekiz yüz yirmi sekizden çıkaracağım, pardon neyi böleceğiz? altıya böleceğiz. sekiz yüz yirmi sekiz geri kalan çünkü taksit yapacaktık. yirmi sekizi böldük altıya. sekizin içerisinde altı bir kere var. bir kere altı altı. Çıkardım. iki. Ee, sonra tekrar bakıyorum. ikinin içerisinde altı yok. O zaman bu ikiyi aşağıya inerim. yirmi ikinin içerisinde altı. Kaç kere var? altı, on iki, on sekiz diye saydığımda üç kere var. üç kere altı on sekiz. Çıkardım. Burada kaldı dört. Burası sıfır. dördün içerisinde altı yok. sekiz indim aşağıya. kırk sekizin içerisinde altı. sekiz kere var. sekiz kere altı kırk sekiz. Çıkardığımda kalanım sıfır yapıyor zaten. Demek ki bir ayda yüz otuz sekiz lira ödeyecekmiş. Yani he, e, önce iki yüz otuz lirayı peşin verdikten sonra sekiz yüz yirmi sekiz lirayı da altıya böldüğümüz için her ay yüz otuz sekiz T L ödeme yaparak e, borcunu tamamlanmış olacakmış Emre Bey. E, bunu da anladıysak o zaman bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Bölümün basamak sayısı. Evet, burada bir takım bölme işlemlerimiz verilmiş. altı tane bölme işlemimiz var. Biz şunu söyleyeceğiz. Bu bölme işlemlerini yapmadan bu bölme işlemindeki bölümün basamak sayısını söyleyebiliyoruz diyeceğiz. Ama nasıl söyleyebiliyoruz? Hadi bunu öğrenelim. Başlayalım mesela ilk işlemimize. üç yüz yirmi yediyi üçe böl. Ben diyorum ki eğer üç basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıya bölüyorsak, üç basamaklı sayının yüzler basamağındaki sayı eğer bizim buradaki bir basamaklı sayımızla aynıysa burası üç basamaklı çıkar diyorum. Yani bu üç şuradaki üçe eşit olduğu için üç basamaklı sayıyı bir basamaklı sayıya böldük ve yüzler basamakları aynı. O zaman bir basamaklıdır diyebilirim. Bir basamaklı. Aynı şekilde üç basamaklı sayıyı yine bir basamaklı bir sayıya bölüyorsam yüzler basamağı eğer benim bölenimden büyükse ne diyorum? Burası yine üç basamaklı diyebiliyorum. üç basamaklı diyebiliyorum. Burada bir basamaklı yazdım yanlışlıkla. Burası üç basamaklı demiştik. üç basamaklıdır diyebiliriz yine. bir, üç dedik, bir yazmışız. Yine başka bir şey geçeceğiz ama geçmeden tekrar edelim. Eğer yüzler basamağıyla bölen aynıysa ya da yüzler basamağı bölenden farklıysa ne diyoruz? üç basamaklı olmalı. üç basamaklı bir sayıya böldüğümüz için bir basamaklı sayıyı. Ama üç basamaklı sayıyı bir basamaklı sayıya bölüyoruz ama yüzler basamağı buradaki sayıdan daha küçükse, yüzler basamağı buradaki sayıdan bölenimizden daha küçükse bu sefer de iki basamaklıdır diyebiliriz. iki basamaklı. Geldik şimdi üç basamaklı sayıları iki basamaklı sayılara bölmeye. Eğer üç basamaklı sayıyı iki basamaklı bir sayıya bölüyorsak ve e, bu soldaki iki basamak iki basamaklı sayımıza eşitse o zaman ne yapıyoruz? Bunların ikisi birbirine eşit olduğu için eşit olduğu için buradaki sayı iki basamaklıdır diyebiliriz. iki basamaklıdır. Ee, eğer bölenimiz baştaki iki basamaktan, bölünenin başındaki iki basamaktan e, daha küçükse o zaman ne diyoruz? Yine aynı şekilde bak otuz iki büyük on sekizden, o zaman yine aynı şekilde burası iki basamaklıdır diyebiliriz. Ama eğer bölenimiz bölünenimizin iki, baştaki iki basamağından daha büyükse, burada olduğu gibi mesela otuz iki küçük kırk beşten, burası artık bir basamaklıdır diyebiliriz. Bir basamaklı. Şimdi ne yaptık? Baştan konuşalım. Ee, üç basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıya böldüğümde baştaki basamak, yüzler basamağı e, bölene eşit ya da daha büyükse üç basamaklı oluyor. Eğer daha küçükse iki basamaklı oluyor. Eğer üç basamaklı bir sayıyı iki basamaklı bir sayıya bölüyorsam bölenimin, bölünenimin baştaki iki basamağı, yüzler ve onlar basamağına bakıyorum. Ee, bölenim de aynı ya da bölünendeki daha büyükse iki basamaklı oluyor. Daha küçükse bir basamaklı oluyor. Aslında çok basit bir kural. Hemen anlayacağınızı düşünüyorum. Burayı anlıyorsak artık bu konuyla ilgili de sıkıntımız kalmamış oluyor. O zaman hadi sorularımıza bakalım. Sorularda daha rahat göreceğimize inanıyorum. Kazanım sorusu. Ne demiş? Selim öğretmen tahtaya şekildeki gibi bir bölme işlemi yazmış ve bölümün iki basamaklı olduğunu söylemiştir. Öğrencilerinden bölenin kaç olabileceğini söylemesini istediğine göre verilen cevaplardan hangisi doğrudur?
Şimdi bakıyorum. dört yüz on sekiz. İki basamaklı imiş böl-, bölen. Şimdi bölen iki basamaklıysa ne olacak burası? Ee, bölüm de iki basamaklı diyor. Yani biz bölenin iki basamaklı olduğunu nereden var? Çünkü çocukların hepsinin cevabı iki basamaklı. O yüzden bölen iki basamaklı. Soruda da bölümün de iki basamaklı olduğunu söylüyor. Ee, bölüm iki basamaklıysa biz buradaki kare için ne diyebiliriz? Bu kare bir kere şunu söyleyebilirim. Eğer iki basamaklıysa burası kırk bire eşit olabilir. Yani kare kırk bire eşit olabilir ya da kare küçük olabilir kırk birden. Çünkü eşit ya da küçükken buradaki sayı kırk birden, o zaman burası iki basamaklı olabilirdi. Şimdi bakıyorum ben buradaki e, işlemlerime. E, otuz yedi demiş cevaplarım. otuz yedi demiş Tonguç. Sonra Tongül kırk iki demiş. Başka bir arkadaşımız kırk beş, başka biri de kırk yedi demiş. kırk birden küçük bir şey arıyorum. Baktığımda cevaplarıma Tonguç'un doğru cevap verdiğini görüyorum. O zaman otuz yedi doğru cevaptır diyebilirim. Dinamo soru. Dinamo sorumda diyor ki yukarıda verilen bölme işlemlerinden hangilerinde bölüm bir basamaklıdır? Yine aynı şeyi yapacağım. doksan yedi on bir. Zaten ben bunu biliyorum. Hemen on biri doksan yedi on bire böldüğüm zaman çok basit, kuralıma gerek bile kalmaz. on biri neyle çarpabilirim? Mesela sekiz ile çarpsam on bir çarpı sekizden seksen sekiz yapar. dokuz ile çarpsam doksan dokuz yapar. E o zaman burası sekiz ile dokuz arası bir şey gelecek aslında. Kalan da olacak. E, baktığım zaman burası bir basamaklı diyebilirim. Evet, burası bir basamaklı. Şimdi kuralımı uygulayabileceğim bir yerdeyim. iki yüz otuz yediyi on yediye böleceğim. yirmi üç, on yedi. Ee, bakıyorum yirmi üç, on yedi iki basamaklı ya. Ee, yirmi üç de iki basamak olduğu için buradaki ikisini kıyaslayacağım. Hangisi daha büyük? yirmi üç on yediden daha büyük. yirmi üç on yediden büyük olduğu için burası iki basamaklıdır. Bunu yazalım hemen. iki basamaklıdır diyebiliriz. Bize ne soruyor ama? Bir basamaklı olanı soruyor. Hemen üçüncü öncülümüze bakalım. altı yüz on sekizi yetmiş üçe böleceğiz. altmış bir ile baştaki iki basamakla kıyaslıyorum. Ee, yetmiş üçü kıyasladığımızda altmış bir, yetmiş üçten küçük olduğu için bir basamaklıdır diyebiliriz. Ardından dört yüz yirmi dokuz ile otuz sekize bakacağım bölme işlemini. kırk iki ile otuz sekizi kıyaslıyorum. kırk iki otuz sekizden büyük olduğu için biz buna iki basamaklıdır bölüm diyebiliriz. Hemen baktığımda hangileri bir basamaklı? bir ve iki bir basamaklı. O zaman bir ve iki doğru cevabım olacak. Ve artık bunu da yaptıysak bundan sonra diğer sorumuza geçebiliriz. Kısa yoldan bölme. Şimdi kısa yoldan bölmeyi yapacağız. Nasıl yapıyorduk bunu öğreneceğiz.
kırk sekiz bini ona böleceğiz. kırk sekiz bini yüze böleceğiz ve kırk sekiz bini bine böleceğiz. Ne yapacağız ama nasıl bu kısa yapabiliriz? Yani tek tek buraya kırk sekiz bin bölü on yazıp tek tek bakacak halimiz yok. Düşüneceğiz, ne yapacağız? Mesela bulutlarımız var. Burada bizim aslında ipuçlarımız varmış. Bakalım hemen bulutumuzu açıp. Bize ne demiş? ona bölerken bir sıfır sil. Ha, bakıyorum hemen. kırk sekiz bini ona böleceğim. bir sıfır siliyor. Yani her taraftan aslında benim birer sıfır götürmem gerekiyor. Buradaki bir sıfır gitti. Buradaki bir sıfır gitti. E ne olacak o zaman? dört bin sekiz yüz olacak cevabım. Tamam, ona bölerken bunu yapıyormuşum. yüze bölerken ne yapıyor olabilirim? Şimdi birazcık mantık yürütelim önce. Ne yapıyorduk? ona bölerken birer sıfır gidiyordu. Yüzde kaç sıfır var? iki sıfır var. O zaman böyle, burada böyle bir şey yaparken herkes bir düşünsün bir taraftan. Ne yapabiliriz? Hemen açıyoruz biz bulutumuzu da. Bulutumuzda ne diyor? yüze bölerken iki sıfır sil. Hemen bakıyorum bak, bir sıfır, bir sıfır götürdü. bir sıfır, bir sıfır götürdü. iki sıfır da gitmiş oldu iki taraftan da. O zaman burada ne kaldı? dört yüz seksen. E, bine bölerken ne yapacağım o zaman? O da hemen aklıma geliyor aslında. bine bölerken de üç sıfır olduğu için üç sıfır sil. Buradaki bir sıfır, buradaki bir sıfırı, buradaki bir sıfır, buradaki bir sıfırı, buradaki bir sıfır, buradaki bir sıfırı götürdü. Ve cevabım kırk sekiz oldu. O zaman artık konumuzu anladığımıza göre bir sorumuzla devam edelim. Kısa yoldan soru. Yukarıda verilen bölme tablosunda boş yerlere gelmesi gereken sayıları bulalım. Şimdi elli altı bini ona böldüğüm zaman birer sıfır gideceği için burası beş bin altı yüz olacaktır. yüze bölerken iki sıfırlar gideceği için burası beş yüz altmış olacaktır. bine bölerken üç sıfır üç sıfır götüreceği için burası elli altı olacaktır. Aynı şekilde yirmi sekiz bin için de yapalım. Bir taraftan da siz elinizde kalem kağıtlar vardır diye düşünüyorum. Bir taraftan siz yapmaya çalışın. yirmi sekiz bini ona bölerken bu sıfır bu sıfırı götürecek. Ne olacak? iki bin sekiz yüz olacak. yüze böleceğim zaman yirmi sekiz bini şu iki sıfır buradaki iki sıfırı götürecek. iki yüz seksen olacak. Ee, bine böleceğim zaman yirmi, iki bin sekiz, şöyle yirmi sekiz bini hemen bu üç sıfır bu üç sıfırı götürecek. yirmi sekiz olacak. Hatta burada tek tek de yapabiliriz. elli altı bin bölü ne yapacağız? on. Bu sıfır bu sıfırı götürdü. beş bin altı yüz oldu dedik. elli altı bini yüze böleceğiz. O zaman ne olacak? Tekrar ediyoruz şu an. Bu sıfır bu sıfırı, bu sıfır bu sıfırı götürdü. beş yüz altmış. elli altı bini aynı şekilde ne yaptık? bine böldük. bine böldüğümüzde de bu sıfır bu sıfırı, bu sıfır bu sıfırı, bu sıfır bu sıfırı götürdü ve elli altı oldu. yirmi sekiz bin içinde aynı işlemleri yaptık. Ve en iyi şekilde bunu da anladıysak, yani anlaştığımızı düşünüyorum. Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık öğretmenim.
Harika. O zaman kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Bombastik soru. Ne demiş? Yukarıda verilen bölme işlemlerinden hangilerinin sonucu doğrudur? Hemen bakıyorum. Ne demiş? elli, beş bin yedi yüzü ona böl. Şimdi beş bin yedi yüzü ona böleceğim. Bölerken ne yapacağım? Buradaki bir sıfır, buradaki bu sıfırı götürecek. Cevabım beş yüz yetmiş olacak. Evet, doğru. Ne diyor? üç bin altı yüz yetmişi ona böl. üç bin altı yüz yetmişi ona bölerken bu sıfır, bu sıfır gelecek, üç yüz altmış yedi olacak. Doğru mu? Doğru. Hemen bakıyorum. kırk üç bini yüze böl. Bakıyorum. Bu sıfır, bu sıfırı götürdü. Bu sıfır, bu sıfırı götürdü. dört yüz otuz olması gerekirken kırk üç dedi. Olmadı. iki bin yedi yüzü bine böleceğim. Bölelim. Bu sıfır, bu sıfırı götürdü. Bu sıfır, bu sıfırı götürdü. Bunu götüreceği sıfır yok. Ee, bakıyorum burası bir kere bir sıfır daha götürmesi gerekiyordu eğer yirmi yedi çıkması için. Götüremediği için yirmi yedi değil, daha küçük bir şey olacak. Yani yirmi yediyi bir daha ona böleceğim. Kalanlı bir şey olacak. O yüzden bu değil doğru cevap. Hangileri doğrudur diyor. bir ve iki diyebiliriz bunun içinde. Konunun özü. Konunun özüne geçmeden her zamanki gibi çok çok önemli olan ödevimizde sıra. Şimdi ödevimizde ne demiş? Bugün bakıyoruz hemen. Bugün on üç Aralık Pazartesi, hemen açıyoruz. Sıfırdan dörde tüm dersler konu anlatımlı soru bankamızı. Sayfa yüz yüz bir. Hemen sayfa yüz yüz biri buluyorum. Bulduktan sonra açıyorum. Doğal sayılarla bölme işlemi bölümün basamak sayısını belirleme. Önce konumu tekrar ediyorum buradan okuyup arkasından testimi de çözüp en güzel, en harika şekilde anlamış oluyorum. Ödevimi de yaptıktan sonra artık kavradım. Böyle güzelce oturdu konum, hiçbir sorunum kalmadı diyorum ve olayım bitmiş oluyor. Şimdi o zaman ödevimizi de hallettiysek konunun özü. Bölme işlemin elemanlarını gördük. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Daha sonrasında bölüm basamak sayısını bulmayla ilgili konuştuk. Sonrasında da kısa yoldan bölme işlemi yapmayı öğrendik. Konumuzun özünde de bugün yaptıklarımızı verdiğimize göre şimdi sıra sizde diyoruz. Ödüllü sorumuza sıra. Ödüllü sorumuzu çözüp sonucumuzu hepinizden yorumlara yazmanızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.